Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Üçüncü Medrese-i Yusufiye'nin tek bir meyvesinin üçüncü kısmı mukaddime. Evet, namazda Fatiha'nın manevi emriyle Eşhedü en la ilahe illallah feyziyle ikinci kısım yazıldığı gibi e, namazdaki teşehhütte dahi ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah cümlesinin diliyle manevi ihtarıyla Sure-i Fetih'in ahirinde ve Sure-i Fetih'in ahiri, ahirinde Huvellezi ersele resûlehu bil huda ve dinil hakkı liyuzhirehu ala'd-dini küllih ve kefâ billahi şehide Muhammedun Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ ve alel küffâr ruhemâ beynehum ila ahir ayet. Beş mucize-i gaybiyeyi gösteren büyük ayetin nuruyla üçüncü kısmın yazmaya, üçüncü kısmını yazmaya şimdi beyanla iznim olmayan üç sebep ile mecbur oldum. Tefsilatını, isha, e, izahatını, senedi hüccetini, e, hüccetlerini, senedi hüccetlerini Risale-i Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam'a dair Zülfikar, Mucizat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam Arabi Hizb-i Nuriye havale edip yalnız gayet muhtasar, kısacık üç işaret ve Arabi Hizb-i Nuri'nin hülasasının bir hülasası ve tesbihatta tekrar ettiğim kelime-i tevhid ile daima virdim bir tefekkür-ü Arabi olarak burada yazılan Risalecinin Muhammedun Resulullah şehadetine dair parçanın bir nevi tercümesi ikinci ve üçüncü işarette yazılacak. Evet, birinci işaret bu kainat sahibinin tezahür-ü rububiyetine ve sermedi uluhiyetine ve nihayetsiz ihsanatına külli bir ubudiyet ve tanıttırmak ve tanıttırmakla mukabele eden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu kainatta güneşin lüzumu gibi elzemdir. Ki Nebi Beşer'in Üstad-ı Ekberi ve Büyük Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve Fahri Alem ve levlake levlake lema halaktul eflake hitabına mazhar Hakikati Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam hem sebebi hilkat-ı alem hem neticesi hem en mükemmel meyvesi olduğu gibi bu kainatın hakiki kemalatı ve sermedi Cemal-i Zülcelal'in sermedi Cemil-i Zülcelal'in baki aynaları ve sıfatlarının cilveleri, hikmetli ef'alinin vazifedar eserleri ve çok manidar çok manidar mektupları olması ve baki bir alemi taşıması ve bütün zişurların müştak oldukları bir dar saadet ve ahireti netice vermesi gibi hakikatler Hakikati Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ı ve Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam ile tahakkuk ettiğinden nasıl bu kainat onun risaletine gayet kuvvetli ve katı şehadet eder, öyle de başta alemi İslam ve bütün beşer ve bütün zişuur, evet, bütün zişuur cehennemden daha acı ve korkunç olan ademden, hiçlikten, idam ebediden, fenai mutlaktan, evet, kurtulmak için daimi aşk ve şevkle her zaman ve cami mahiyetinin bütün kuvvetleriyle, bütün istidat lisanlarıyla, bütün dualar ve ibadetler ve ricalarının dilleriyle ve istedikleri hayat bayakiyeyi kuvvetli ve kati beşaret veren Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam ve Hakikati Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam ve şehadet edip nev-i beşerin medar iftiharı eşref-i eşref-i mahlukat olduğuna imza bastığı gibi her zamanda üç yüz elli milyon ehli imanın e, es-sebebu kel fail sırrınca her gün işledikleri bütün hasenatlar ve hayırların bir misli Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın defterine, defter hasenatına girmesi, o tek şahsiyeti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam yüzler milyon belki milyarlar abd-ı muhsinin muhsin kadar külli bir ubudiyet. Evet, tek şahsiyeti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam yüzer milyon belki milyarlar abd-ı muhsin kadar külli bir ubudiyete ve füyüzata mazhar bir makam kazanması, o zatın Aleyhisselatü Vesselam risaletine pek kuvvetli şehadet edip imza basarlar. Evet, baştan sona bunun bir cümle olduğunu altını çiziyorum. Burada virgül bile yok ya. Evet arkadaşlar, maşallah Üstad Hazretleri yani birinci işarette baştan sona okumamızı istemiş, böyle hani açıklama izah yapmayın gibi. Çünkü virgül bile koyduğunu zannetmiyorum. Evet, virgül teşhis edemedim. Evet. E, tabii espri yapıyorum ama birinci işaret meselesi burada e, zaten e, bugüne kadar işlediğimiz derslerin demir bir leblebisi olmuş veya zip dosyası olmuş ki Hazreti Peygamber'i ispat eden bir zip dosyası diyeyim. Sıkıştırılmış halde. O yüzden bu cümleciğin demeyeyim, koca cümlenin maşallah sayfa boyunca süren cümlenin hangi elemanlarını alsak içinden Risale-i Nur fışkıracak yani bütün şeyleriyle. Burayı Üstad Hazretleri bütünüyle bu şeyi bir araya sıkıştırmış yani hakikatleri bir cümle içerisinde. Ama olağanüstü bir işçilik ve bir desen diyeyim tabiri caizse.
Bu kainat sahibinin önce cümleleri teker teker incelemeye çalışalım cümlecikleri içindeki. Bu kainat sahibinin tezahür rububiyetine, yani rububiyetinin tezahür etmesi, gözükmesi, ortaya çıkmasına, evet, ve sermedi uluhiyetine ve sermedi uluhiyetine ve yani bit, uluhiyetinin e, hiç bitmemesi meselesi, yani tabiri caizse tezahürün diyeyim. Yani sermedi rububiyeti dediğimiz sermedi uluhiyeti meselesi, yani ilah olması ama tabii ki bu meselenin sermedi olması da var yani. Yani ebede uzanması, ezeli ve ebedi bir çizgisi olması ve nihayetsiz ihsanatına, nihayetsiz ihsanlarına, evet, çünkü Cenab-ı Hak'tan bize ne geliyorsa tamamen ihsanındandır yani. Biz başımıza ne geliyorsa tabiri caizse bizim düşündüğümüz kötü manasında. O da bizim elimizdedir Kur'an ifadesiyle de. E, nihayetsiz ihsanatına hani hak edilmiş bir durum gözükmüyor. Hani hak etmişmişiz gibi davranıyor Cenab-ı Hak Hazretleri. Evet, nihayetsiz ihsanatına külli bir ubudiyet. Evet, külli bir ubudiyet ve tanıttırmakla, evet, e, muka- mukabele eden, kendini tanıttırmakla. Evet, nihayetsiz ihsanlarına külli bir ubudiyet ve kendini tanıttırmakla efendim bir mukabele var yani. Ama külli kelimesinin altını çiziyorum. Burada belki bu meselenin altı çiziliyor önce. Öyle bir makam ki tam bir külliyet içinde barındırıyor. Ve o mükemmel şahsında tek başına bunu göstermesi, evet, Kur'an'ın da tek başına muhatabıdır yani. Muhatabı ilahinin birinci dereceden açık açık ara e, açık ara aynasıdır. Tam muhabbet, e, muhatap ilahidir. Ve Kur'an bizzat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine tabii ki nazil olmuş. Ve on, onun aracılığıyla, yani bizlere gelmiş aracılık yapsın diye değil. Kur'an bizzat Peygamberimize inmiş yani bu meselede. Böyle bilelim. Ve o muhataptır. Açık ara birinci derece muhatap olur. E, inanın geri kalan her şey detay sayılıyor bu makam yanında. Evet. Yani e, ilahi muhatabiyet derecesi böyle bir durum var. Yani e, ve biz sadece Cenab-ı bu muhatabiyet karşısındaki detayların açığa çıkması için bir nevi tabiri caizse yani yan rollerdeki e, meseleler, yani böyle bir cesedin hücreleri gibi diyeyim. Evet. E, ve bu muhatap alınma noktasında Hazreti Peygamber Efendimiz tek başına meseleyi karşılar. Yani bu e, Tezahür rububiyete karşı, sermedi uluhiyete karşı, hadsiz ihsanlarına karşı tek başına kulluğuyla ve bunlara karşı tanıdığını belli etmesiyle, kendini bunlara karşı tanıttırmasıyla, abd olmasıyla, kendini tanıttırmasıyla efendim, tek başına şu yeryüzüne teşrif etmesi meseleyi, bütün masrafları karşılar. Yani Cenab-ı Hak bu kainatı kendini tanıttırmak ve sevdirmek için açmış. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri şu kainatta bir gözükmüş. İşte masraflar karşılandı. Cenab-ı Hak bütün e, efendim e, kainatı açma masrafları, maksatları hasıl oldu. Evet, e, biz de efendim bu manada e, onun ümmeti olarak efendim e, ümmeti olarak ümmetinden her bir birey de efendim bunların hissesi kendi e, ihlasınca, kendi amelince ve mesele içerisinde yer aldığı makamlarca elbette var. Ama onun zilli altındadır, onun gölgesi altındadır. Birinci derecede açık ara olarak Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'dir. Ve bu meselede e, onun zillinde ümmetin yükselişi ve bu meseleleri kavrayışı ve Cenab-ı Hakk'ı bilişi vardır yani. Bu Cenab-ı Hak böyle bilinmek e, istemiş ki zaten ancak öyle bilinebilir. Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ile. Yani burada aracılık yapan bir peygamberden bahsetmiyoruz. Peygamberlik meselesi Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri tam bir muhatap ilahi olarak bizi Cenab-ı Hakk'ı tanıttıran tek yoldur. Ve bundan başka da bir mesele yoktur. Ee, bu mesele böyle algılanması lazım. Yoksa Cenab-ı Hak'la aramızda bir aracılık meselesi değil. Yani kendisi bizzat, yani sadece bu değil manasını konuşuyorum. Zaten bu mesele elbette elçilik manasında var. Fakat e, efendim e, esasında bu e, eğer bunu aracılık diyeceksen, bunu elçilik diyeceksen, sen bunu Resul diyeceksen zaten maksat o Resullüktür, o aracılıktır, o elçilik meselesidir. Onu da bilmek, bilmek lazım. Yani buradan maksat bizim şunu veya bunu yapmamız meselesi değil. Onun elçilik yapması, Resullük yapması meselesi e, efendim başlı başına e, ilahi maksattır. Kainatın açılış maksadıdır. Evet, onun makamının bilinmesi için kainattaki tüm çarklar ben de buna göre ayarlanmıştır. Ve burada belki bahsediyordu. Şimdi hatırlamıyorum ama bakacağız paragrafa. Efendim Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri için kainatın tüm ayarları Miraç için ayarlanmış. Yani bir abdini efendim işte Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Arş-ı Azam'a, Sidretül Münteha'ya efendim ondan sonra Kab-ı Kevsen makamına e, yükselmesi söz konusu. Cesediyle, bedeniyle efendim e, necmi yani nurani bedeniyle nuraniyet kesbetmiş. E, efendim bunu Miraç Risalesi'nde uzun uzun işlemiştik. Oraya havale ediyorum. Ama kainatın çarklarını da Bu Miraç için kurulu olduğunu biliniz yani. Hani on üç buçuk milyar yıl diyor bilim ama ben yüz kırk üç milyar yıl diyorum. yüz kırk üç milyar yıldır bu kainatın çarkları bunun için hazırlanmıştı, kurulmuştu ee, ve bir insan evladı için bu hadsiz yolculuğun kısa zamanda alınması için yay gibi kurulmuştu. Kurulduğu son noktada Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri cesediyle efendim bir anda yayın fırlaması gibi, yani kurulduğu yayın, kainatın çarkları bir anda onu bu maddi plan içerisinde, yani tamam mucizedir fakat ya nasıl Ashab-ı Kehf meselesi mucizedir ama bir sağa bir sola döndürmüşler üç yüz dokuz sene. Yani mucizeyse niye o zaman melekler bunu o kadar döndürme telaşındaydılar diye düşünebiliriz haklı olarak. Demek ki bu kainatın kanunları içerisinde bir mucize gerçekleşiyor. Miraç da öyledir yani. Ama çıkış noktasında gelirken değil. Efendim, bunu da altını çizeceğiz sonra. Efendim, ha, bu meselede Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ve bu Miraç ana maksattır. Ve bu muhatabiyeti ilahinin en yüksek bir tezahürüdür. Ve ona karşı bütün masrafların karşılanması söz konusudur. Yani Cenab-ı Hak bu kadar masraflardan hiç kaçınmamış, nasıl oluyordu oluyor diyorsan efendim, e, biz de diyoruz ki bu maksat içindir yani. Hazreti Peygamber'in Resulü, elçiliği içindir. Ama maksat odur zaten. Yani elçilik yapsın da insanlar şöyle davransın diye düşünüyorsanız, aha bu bir parça, ufacık bir parçası. Esas maksat onun elçiliği, Resullüğü meselesidir. Muhatabı ilahi olması meselesidir. Kainat bunun için açılmıştır. Bizler ise buna hizmet için var edildik. Yani bu maksada hizmetin altı çizilmesi için varız. Yani şu alemi e, ilimden alemi şehadete bunun için çıkarıldık efendim. Evet, bu kainatta güneşin lüzumu gibi elzemdir ki Nevi Beşer'in Üstad-ı Ekberi, Büyük Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam, Fahri Alem, Levlake levlake lema halaktul eflake lima efendim. Sen olmasaydın ya Muhammed, sen olmasaydın bu kainatı yaratmazdım meselesi, bu alemleri yaratmazdım hitabına mazhar. Evet, bunu abartılı bulunan dipler içinde biz yüz defa açıklamışız ki bir şeyin neticesi her zaman önce düşünülür. Kısaca bahsedeyim. Yani bir fabrikada önce ürün düşünülür. Ondan sonra fabrika yapmaya başlanır. Arsası bile ondan sonra, makineler ondan sonra sipariş edilir. Yani üründen önce makine sipariş edildiği görülmüş müdür? Veya fabrika yeri seçimi de abi nasıl olsa burada bir şey yaparız deyip yani fabrika yeri seçmek de çoğu zaman insanı hüsrana uğratır yani. Çünkü ona göre ustası olur, mühendisini orada mı bulacaksın, şöyle mi yapacaksın, halkı bu mesele açık mı, elektrik meselesi uygun mu gibi meselelerde de öyle arsa aldım fabrikalık abi hmm, filan falan meselesi garip kaçar. Kısacası her şeyin önce ürünü düşünülür, ondan sonra geriye doğru gidilir. Yani Maddeten en ahir, manen en evveldir. Bu noktada da Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri muhatap-ı ilahi olma noktasında tam bu işi karşılayacak, masraf karşılayacak üründür. Manevi planda her şeyden önce o vardı. Maddi planda da en son o, o teşrif etti. Ve ama bu gelmeden önce her şey onun için hazır edildi. O ürün olmasa zaten bu fabrikanın, bu çarkların dönmesinin bir manası yok idi. Evet, bu kainat çarkları o ürün için vardır. Efendim daha kainat yani fabrika yapılmadan o ürün var idi. Yani manevi planda vardı. Evet, bu noktada hitabına mazhar Hakikati Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam hem sebebi hilkat-i alem, yani alemin yaratılmasının sebebi, hem neticesi, hem sebebidir, hem de ürün olarak neticesidir. Yani ilk çekirdek manevi plandaki yazılımı tabiri caizse sen buna Nur-u Muhammedi de ondan sonra bunun meyve olarak ve onun kalp, onun herhalde bütün esma ilahi olan bizim şimdi tabi hayali bile kuramayacağımız şiddette bir aynadarlık olan, aynadarlık sahibi olan kalbi meselesi var ki evet e, konuşulması bile bizim için e, bir hayal alemidir yani. Efendim ya ihata edilemez bir meseledir. E, ve bu meselede e, bizzat o ilk çekirdek meyve suretine giydirilmesi, yani efendim hem netice, yaratılışın sebebidir hem de neticesidir. Evet, çünkü ürün önce düşünülür. Ürün cisimlenmeden önce manevi planda vardır. İşte Nur-u Muhammedi ve sonra cisimlendirmek için de bütün o yatırımlar yapılır ve ürün elde edilir. İşte cismi Muhammedi ve kalb Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam hem neticesi hem en mükemmel meyvesidir. Hem en mükemmel, parantez içinde söyleyeyim, açık ara olarak. Çünkü Miracı Muhammediye muhataptır yani. Ve mesela Musa Aleyhisselam ben seni görmek istiyorum diyor. Fakat e, biliyorsunuz ki meşhurdur. Len terani diyor Cenab-ı Hak. Yani sen beni, sen beni göremezsin. Kimse beni göremez demiyor yani. Bu tabii kainat şartları içerisinde. Bu şu alem içerisinde, şartları içerisinde, ahiret şartları içerisinde değil. Fakat sen beni göremezsin demesi efendim bir de Hazreti Peygamberimiz Hazreti Vesselam Hazretleri'nin e, Cebrail Aleyhisselam'ın da bir yerde durup buradan öteye geçemem dediği noktada Kab-ı Kevseyn meselesi var. Ve bu Sidretül Münteha meselesi var. Oradan daha içeri varlığı, vücut ve vücut arasında, varlık arasındaki bir mesele, sınırı geçmesi meselesi var ki bizim akıllar ihata etmez, kalpler bu meseleyi taşıyamaz efendim. Öyle yüksek bir makamın da adayı olduğunu ve tahakkuk ettiğini gösteriyor. Ve bunun da öyle hani kelimelerle doğrudan ifade etsek şu derste kısa zamanda yanlış anlaşılır. Miraç Risalelerine havale ediyorum. Ve bu meselede e, Hazreti Peygamber'in, Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin en mükemmel meyvesi olduğu parantez içinde açık ara, tamam mı? Gibi bu kainatın hakika, hakikati, hakiki kemalatı, yani hakiki kemalatı, maksatlar nedir? Bunlar niçin var? Bu çarklar niçin dönüyor? Ve nereye bakıyor? Ne neticeler elde edilecek? Ve bu meselede hangi pozisyon, hangi tavırlar takılırsa bu kainat çarkları içerisinde efendim kemalat yakalanır ve veya şöyle söyleyeyim, muhatap-ı ilahi olma durumu maksimize edilir meseleleri Sermedi Cema, Cemil-i Zülcelal'in bakiyelerini, efendim Sermedi Cemil-i Zülcelal'in baki ayneleri ve sıfatlarının cilveleri ve hikmetli fiillerinin vazifedar eserleri, çok manidar mektupları olması. Evet, Sermedi Cemil-i Zülcelal'in baki aynaları, baki ayneleri ve sıfatlarının cilveleri ve hikmetli fiillerinin, hikmetli fiillerinin altını çiziyorum. Buradan bütün fenleri algılayabiliriz ve daha da daha keşfetmediğimiz fenleri de bu hikmet kelimesinin içine beraber sokarak fiillerine öyle bakın diyorum. Hikmetli fiilleri, vazifedar efalinin vazife eserleri, vazifedar eserleri, yani bu hikmetli fiiller, yani olağanüstü tabiri caizse fenlerle iç içe geçmiş bu fiiller, bize buna biz kemal, e, kemalat ilahiye diyoruz yani bu noktada. Efendim hikmetli fiillerini, vazifedar eserlerini, yani hiçbir eseri başıboş değil. Her bir eser sanat eseri olup aynı zamanda fenlerle donatılmış, parantez içinde biz anlayalım diye fenler diyoruz. Ve ama vazifeleri var. Hem maddeye bakan vazifeleri var, hem manaya bakan vazifeleri var. İşte bunları da ders veren Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'dir. Vazife eserleri, çok manidar mektupları olması. Evet, her bir insan Rabbani bir mektuptur yani. Efendim elle yazılmış. Belki her bir canlı mahluk öyle gözüküyor. Çünkü matbaadan çıkmış gibi hiçbir halleri yoktur. Bunu önceki derslere yine havale ediyorum. Yani matbaadan tek tip çıkardı insanlar. Yani bugün robot üretmeye karar versek insanlara yardımcı olsun diye veya işte yarın öbür gün yaparlar robot askerler, o da mümkün. Ama her bir robot askeri birbirinden farklı yapmaz o yapan fabrika. Her yaptı mı on milyon tane yapacaksa veya yüz bin tane, şimdi pahalı oldu on milyon tane de fazla para tutar. Yani yüz bin tane robot asker yapacaksa yüz binini bir defada çıkarmak ister. Hepsi santim milim milimine birbirine benzetir. Öyle her bir yüz bin askeri bir milyon askeri yapacaksa veya mutfak robotu yapacaksa bunların her birine alameti farika koyup da yani yüzlerce milyonlarca ondan sonra o fabrikanın çalışma, çalışmasına ot tıkayamaz yani. Maksatlar, maksat hasıl olmaz ama her bir canlı mahluk, her bir insan evladı en başta efendim E, bu noktada e, manidar mektuptur. Öyle matbaa işi, yani fabrika çıkım işi, yani yeknesak kanunlar işi değildir. Çünkü her biri bireysel olarak yüzlerce alamet-i farika, yani farklılık gösteren e, detaylar içermektedir. Bir önce, bir sonrasıyla, bir öncesiyle, yakınıyla, bir çift yumurta ikiziyle, tek yumurta ikiziyle vesaire, her bir insan benzersizliğiyle efendim bu noktada Rabbani mektuplar olduğu okunması gereken her bir insan evladının kudret eliyle yazıldığı, yani matbaalardan çıkmadığı, kalıplardan çıkmadığının ifadesidir. Olması, baki bir alemi taşıması. Bu manaları Hazreti Peygamber Efendimiz de biliyoruz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ile. Çünkü kendisi ehadiyet-i ilahinin ve işçiliğin, tabiri caizse ince işçiliğin, kıymetler sanatının ve Cenab-ı Hakk'ın tabiri caizse bizim tarafımızdan e, insanlığın bir o kadar daha emri olsa tek başına bilinemeyecek bu ehadiyet e, meselelerinin tamamını üzerinde göstererek Cenab-ı Hakk'ı en mükemmel şeriat meselesiyle. Yani çünkü en, en mükemmel detayları tanıtan Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'dir. Vahidiyet meselelerini de altını çizmiştir ama bunun içerisinde kendi şahsıyla ehadiyetini göstererek Cenab-ı Hakk'ın, kendi hayatıyla ehadiyetini göstererek Cenab-ı Hakk'ın, kendi Cenab-ı Hakk'ı kutsal hadislerle ve Kur'an-ı Kerim'i ayet, kendi hayatıyla ifade etmesiyle ehadiyeti ilahiyi ifade etmesi meselesi vardır ki bunu bir Resul olmadan mümkün değildir yani. Evet, bu mümkün değildir. Bu noktada eşi benzeri yoktur. Ve tabii ki eşhedü en la, bunu dersin için başında dedik. Eşhedü en la ilahe illallah feyziyle ikinci kısım yazıldığı gibi namazda teşehhüd dahi eşhedü enne Muhammeden Resulullah meselesi. Yani birincisi eşhedü en la ilahe illallah, yani bu kainata baktım şöyle acayip bir kudret gördüm ki bütün cirimleri çeviriyor mesela diyorum. Bundan bir cüzdür. Ama bu vahidiyet tecellisidir. Belki bir ilahtan bahsetmektir. Tamam ama nasıl bir ilah? İlah yani dediğin zaman eşhedü enne Muhammeden Resulullah çıkıyor yani. Bu noktada ve bu mesele birbirinden olmaz. Yani ehadiyet tecellisiyle mesele anlaşılır. Vahidiyet tecellisi yoksa Kur'an-ı Kerim diyor ki o kafirlere sorsan yerleri ve gökleri kim yarattı? Onlar diyecek ki Allah. Yani o kafirlere sorun diyor. Yani onlar Allah diyecek. O zaman nasıl döndürüyorsunuz? Hani mealen veriyor. Bu noktada gözüküyor ki Allah demek, yani e, bir ilahtan bahsetmek meselesi insanı kurtarmıyor. Yani Allah'ı tanımış olmuyor. Dolayısıyla bekay kapılar açılmıyor onun için. Allah'ı tanıması gerektiği gibi, tanınması gerektiği gibi tanıması için ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah demesi gerekiyor. Ve böyle bilmesi gerekiyor. Ve ona göre itikat ettiği gibi ona göre de herhalde yaşaması gerekiyor.
Evet. Yoksa ehadiyeti ilahiye gizli saklı kalması meselesi e, işi tamamen Cenab-ı Hakk'ı sen yani büyük bir güç olarak algılamanla bu sen meseleden yırtmış olmuyorsun. Varlığını bilmek ayrıdır. Varlığını Cenab-ı Hakk'ın bildirdiği şekilde bilmek ayrıdır. Evet meselesi vardır. Dolayısıyla da e, Ayet-i Kerime'nin bu meseleyi uzun uzun derslerde açıkladık. Burada uzatmayacağım dedim. Burada duruyorum. Efendim e, devam ediyorum. Yani burada o açıklamaya devam ediyorum. Çok az bir meselemiz daha var. iki üç dakikalık. Oradan tamamlayalım. Ve baki bir alemi taşıması, bütün zişurların müştak oldukları bir dar saadet ve ahireti netice vermesi gibi hakikatleri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, evet, bütün şuurlu mahlukatın, evet ki bütün şuurlu mahlukat e, öz, şuurlu olduğu zaman şuuruyla anlar ki bir şekilde bu dünyayı terk edecek. Bu kainatın kanunları onun ebeden yaşamına, yaşamasına müsaade etmeyecek ve ama sırf kendisini değil, tüm sevdikleriyle burasını bir şeye döndürecek, yani bu insanların kaybolduğu çukurlara gönderecek gibi gözüküyor. Bu noktada elbette bunun bir çaresi yok mu? İnsan şuuru olduğu noktada demeye başlayacaktır. Ya da şuurunu alkolle, uyuşturucuyla falan uyuşturacaktır. Arada bir yer pek gözükmüyor yani. Ondan sonra ve o meselede ya da kendine göre çaresizlik içerisinde başkalaşmaya doğru hızlıca gidecektir. Yani yani uçlarını, insan olmanın uç, sinir uçlarını törpüleyecek ki bu meseleyi algılamasın. Yani ne kadar hayvana yaklaşırsan meselede tabiri caizse, yani en masum hayvan nedir? Mesela şu inek otluyor, onun gibi olayım meselesine dönüşmek için elinden geleni yapacaktır yani. Ve o ötür insanları da şu an yeryüzünde rahatlıkla görebilmekteyiz. Efendim. Ve ama bu onları şeyden, sorumluluktan kurtarmıyor yani. Evet. Bu meselede ve efendim e, ahireti netice vermesi gibi hakikatleri, dar-ı saadeti ahirete haber vermesi bütün şu, şuurlu mahlukatın müştak olduğu en zirve bir noktadır. Ve bunu kimse burun kıvıramaz. Bu mesele karşısında başka bir kemal noktası gösterip de ben bundan istignayım, istigna gösteriyorum diyemez. Akıl alacak, kalbin alacağı, insaniyetin alacağı bir mesele elbette değildir. Nasıl bu kainat onun risaletine gayet kuvvetli şehadet eder? Bütün bu kainat onun risaletine gayet kuvvetli şehadet eder. Risalelere havale ediyorum bunu. Öyle de başta alemi İslam, bütün beşer ve bütün bütün zişuur e, cehennemden daha acı, korkunç olan ademden, hiçlikten, idam-ı ebediden, fenai mutlaktan, tamamen yok olmaktan yani kurtulmak için Efendim daima aşk ve şevkle her zamanda cami mahiyetinin bütün kuvvetiyle, yani Cenab-ı Hakk'ın bütün esmasına yönelik bu mahiyetinin bütün kuvvetiyle, bütün istidat, kabiliyet lisanlarıyla, bütün dualar ve ibadetler ve ricalarının istemelerle, istemenin bu meselede dilleriyle istedikleri hayat-ı hakikiyeyi, hani esas hayatı, evet, bütün dualar ve ibadetler ve efendim ricaların dilleriyle istedikleri hayat-ı baki, kuvvetli ve kati beşaret veren Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam, müjde veren Risalet-i Ahmediye Vesselam, Aleyhisselatü Vesselam, Hakikati Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam şehadet edip nevi beşerin medar iftiharı. Bu nokta şehadet eder ki o benim insanlığın iftihar meselesidir, meselesidir ve eşref-i mahlukat olduğu, yaratılmışların açık ara yine parantez içinde en üstünüdür olduğu, efendim e, olduğu imza bastığı gibi her zamanda üç yüz elli milyon şimdi iki milyar meselesi var diyelim. Ehli imanın es-sebeb kel fail yapan mesele, yapan yani sebep olan yapan gibidir. Sırrınca bütün, bütün onların amel defterlerine ne geçiyorsa belki daha fazlasıyla aynı şekilde onun defterine geçiyor. Böyle bir makam ki eşi benzeri yok yani. Ve her anda o yükselişte bugün siyer kitapları bu makamı şimdi tam tarif edemez. Çünkü bin dört yüz küsür yıldır bu meselede bir yükseliş var. Ama siyer kitapları onun ilk halini anlatmakta. Yani şu anki pozisyon, şu anki makamlar tahayyül edilecek bir mesele değildir efendim. E, defter hasenatına girmesi, o tak, tek şahsiyeti, şahsiyeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, yüzer milyon belki milyarlar abd-i muhsin o güzel kulların makamına geliyor. Yani milyar tane muhsin, milyarlar dolusu kim varsa bu muhsiniyet adına onların tümü bir zatında toplanmış. Tümü bir tarafa, o zat-ı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir tarafa ve fevkindedir, üstündedir. Evet, füyüza, böyle bir makama ve füyüzata mazhar, kaz-, mazhariyet kazanması, evet, o zaten Aleyhisselatü Vesselam risaletine pek kuvvetli şehadet edip imza basarlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bir adedi zerrat-ı kainat.